Bak o onun annesi.
Çok tatlı maşallah ya.
Anne.
Çağırsana şu sarıyı.
Anne.
Nisa. Merhaba arkadaşlar. Ee, kedi hayranı kızım. Ve kedi hayranı oğlum.
Allah lan ısırıyor. Ya da oyun yapayım diye ısırıyor.
Kediler sürekli burada.
Yok.
Mama bıraktıkları için kedileri sürekli buradalar. Ama şu sarı kedi çok tatlı.
A- anne annesi miyav.
Çok tatlı arkadaşlar yani.
Anne annesi biz. Ha annesi ya.
Ama korkuyor. Arabanın altından çıkmıyor.
Ha annesi korkuyor gel gelemiyor.
Evet.
Çok tatlı.
Korkuyor. Bakın arkadaşlar kedilere.
Anne bu daha genç mi?
Bakın bir sürü kedi var.
Sakin ol.
Ne kadar tatlı.
Hayır hayır hayır.
Siz ne yapıyorsunuz buralarda? He?
Hayır hayır sakin ol sakin ol.
He? He? Elleme. Elleme kediler zaten korkuyor.
İyi misin turuncu? Ay, neden miyavlıyor?
Emir. Emir lütfen dedim bak. Bak Emir.
Ya anne ya sevmek
Beni dinlemeyen oğlu.
Dur.
Tersine hareketler yapıyor.
Tam tam kendisiyim he.
Evet. Evde de öyle kedimize.
Senin rengini sevdim.
Yapma diyorum yapıyor.
O anne elim patates yemiştim sen yokken.
Evet Nisa istemediğin kadar kedi var. Ne düşünüyorsun?
Anne patates yemiştim elimi ya- yalıyor.
Hı?
Çok tatlılar sokak.
Anne patates.
Sokak sanki evleri gibi.
Anne sen anne sen.
Tabii ki.
Anne senden gizli ben pa- şey bir yerde patates bulmuştum. Onu onun yağısı elime bulaşmış galiba bak.
Hmm, olabilir.
Ya yalıyor.
Ya o öyle zaten. Kendini sevdiriyor. O evde beslenmiş sanırım. Sonra dışarıya bırakılmış sürekli.
Anne süt istiyor. Su istiyor su.
Evet. Aha.
Ama
Suları var burada bak. Evet, sarı kedi dışarı çıktı arkadaşlar ama çok tatlı. Korkuyor Nis, Emir. Sakın elleme sarı kediyi.
anne annesi
Susamış bak. Su içecek.
He o yüzden miyavlıyormuş.
Elleme sakın. Evet.
Anne ama bu da su bu su istiyor.
Arkadaşlar herkes kapının önüne her yerde İstanbul'un her yerinde mama ve su bırakılıyor.
Anne hayır bu yemek.
Herkes çok duyarlı hayvanlara karşı.
Kız mı erkek mi diye bakıyor. Anne kız mı erkek mi diye bakıyor baksana çok tatlı.
Anne bak annesi ona yaklaşıyor. Annesi ya.
Bak çok korkuyor. Bunu çok ürkütmüşler ama çok tatlı değil mi Nisa?
Evet. Evet Mustafa
Ve tertemiz bir kediye benziyor ya. Bu evden kaçmış da olabilir.
Hey hemen onu bu. He?
Yani birisi bakıyor da evden kaçmış da olabilir belki.
Hey ya da kaçmış adı. Adı ne acaba?
Anne bu beni ama çok sevdi.
O herkes öyle oğlum. Eve almak için kendini sevdiriyor.
Ha, eli a- alınırsa çok mu kötü davranır diyor.
Yo davranmaz. Kedi olmasaydı evimizde alırdık.
He.
Baksana çok susamış ya.
Evet aslında çok tatlı.
Çok susamış arkadaşlar.
O kız mı anne?
Ha?
O kız mı?
Bir bak.
Bilmiyorum. Ve çok ürkek ve korkak.
Anne ama çok güzel.
Evet.
Neyse o susamış susamış bir bırak.
Bak bu da susamış. Mau diyor bak.
Anne, anne su değil ya çok susadım ya.
Mau. Çok tatlısın sen.
Anne çok su dedin çok susadım.
Tamam.
Anne bu beni korkuttu.
Hadi gidelim. Neden?
Şey ben onun arkasına <laughs> şey yaptım bana doğru yaklaştı.
Hmm.
Anne bu.